Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Metro Merkez patlıyor herkes yapacağız. Batman'iz arkadaşlar. Let's go, come on the boys. Yusuf ne ara iki yüz on level oldun lan şerefsiz, bizden izinsiz.
Abi sarıyor ya.
Sen benden destur aldın mı? Sarıyor he, sarıyor. Sabahtan akşama kadar Save the World oynuyor adam. Hocam nerede? Adam şurada. Lan Martı'ymış lan bu. otuz yedi. Bu arada karşıdakiler ezik gibi lan. Yaptınız mı loot? Arkadaşlar fena akıyoruz bu arada. Fena akıyoruz.
Yapıyorum abi.
Şuradan oraya gidiyoruz. Adam bana dalıyor, bana dalıyor.
Geliyorum abi sana. Dikkat.
Pompalım yok.
Öldü. Ne haber lan?
Yanındayım abi.
Cimcime. Öldü tamam. Cimcime öldü. Eldiven buldum. Ya Batman'i özlemişim ya. Vallahi billahi hiç kullanmıyoruz. Sizde var mıydı lan Batman?
Var.
Ben de yok abi.
Sende yok mu? Oğlum nasıl kaçırdın beni?
Hı hı.
Sen hangi chapter başladın lan?
Yok aldım ya.
Ayberk hiç sormadım ha ben sana, kusura bakma da.
Sezon altı abi.
Sezon altı eyvallah. Arkadaşlar vallahi D D U'dan driver'ları sildim, yükledim.
Vallahi.
Ekran kartını çıkarttım, taktım. Bir tek format kaldı anasını satayım. Bilgisayara tekme attım. Hala kasıyor oyunum. Sürücüye güncelleme de gelmiş burada. Sürücüyü de yaptım. S S D'ye taşıdım abi full time. Anlamıyorum ki ne oldu ne bitti buna ya. Ara ara takılma giriyor. Hazır mısın abi, gel. Hocam gel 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 gel. Aybo. Şurada bir takım var, gidip hemen şey yapalım.
Geliyorum abi. Hı hı.
Wipe'layalım kanka takımı hemen. Gel seri gel ya. İzle, bu oyunu böyle oynayacaksın kankam. Counter mı oynuyoruz Allah'ını seversen. İzle şimdi.
Dronları alaydık ya.
Alalım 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 alalım.
Adam var lan.
Varsa var kanka, biz de adamız. Nerede adam?
Önümde.
Geldim.
Vurdum.
Çok iyi. Öldü mü? Çok iyisin.
Evet.
Gel kanka.
Eldiven çıkmadı mı fazladan ya?
Bir kişi daha var benim burada.
Drone var.
Çıkar çıkar. Yürü. Çocuğun önünde adam varmış hocam. Geldim. Nerede? Gördüm.
Burada.
Sal abini, öldü bana. Tamam. Temizledik burayı. Kardeşlerim bu arada hikayesel anlamda Ağustos'un başında mükemmel güncelleme gelecekmiş. Bir arkadaş atmış bana sesine. John C sıfır noktasıyla hakkında.
Gitar var mı ya şurada?
Dur hocam ben seni güzel yere götüreceğim şimdi.
Yok aldım ben.
Sen rahatta kal. Şunları bir alalım. Selamun aleyküm. Şunu alırım babacığım. Bu benim main biliyorsun. Sür. Gidip şu bomba atar alalım. Birazcık arabanın zevkini alalım bari ya. Yalnız bu sezon aşırı oyuncuda düşüş oldu. Yani inanılmaz bir düşüş var arkadaşlar. Bunun sesi niye bana az geliyor lan? Dur. Sesleri mi kısayım? Ne yaptım? Ana ses. Biraz açayım ana sesi. Heh. Bundan devam. Oyuncular bayağı düştü. Yani dört yüz beş yüz bin anlık oyuncu kaybetti Fortnite valla. Burada adam olabilir.
Ya hiçbir madalyon alınmamış ya. Gide kalak bari.
Bence madalyon alalım ya. Yürü yürü. Direkt şuraya kayalım. Bu şey buraya geliyor değil mi? Karayip Korsanları'nın şeyi burada şahlanacak.
Evet.
Bu arada mantıklı olmuş ha. Sıfır noktasında geliyor farkındaysanız. Güzel olmuş.
Bence direkt boss'u hemen indirelim çünkü burada birazcık savaş sıkıntılı ya. Çok third party dönüyor burada. Bas bakayım.
Deliklerden gireceğim en iyisi.
Gelmedi mi daha boss?
Yok, bu deliklerden gireceğiz ilk.
Deliklerden gir hemen. Dum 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 dum. Helal. Devam ki. Bu neymiş böyle ya? Bu ne, çok az gidiyor şey.
beş beş azalıyor.
Bilerek yapmışlar bunu. Ha. Turbo bas ne?
Boku yedik.
Turbo bas. Yok ediciye girdik anasını. Geldi mi?
Geldi.
Geldi.
Bomba atar atın, düştün aşağıya.
Ha, içeri gittik. Merdivenle çıkıyorum.
Adamlar mı geldi lan?
Yok yok. Adamlar mı o? N P C mi? N P C, N P C, N P C.
N P C.
Hayırdır kızım? Helal.
Al abi.
Ölüyoruz.
Nefise.
Geldi.
Adam gelmiş.
Adam geldi. Vurdum. Yedi. Nice. Vurdum. Öldü. Canı bir, canı bir. Patlayıcı attım.
De
Nice. Son bir.
Araba geliyor, koru beni.
Son bir kanka. Nerede adam?
Sniper aldım lan.
Düştü.
Adam burada. Komple mi bitti?
Hayır daha bitmedi abi. Var.
Nerede lan adam?
Hocam şuradan çıkalım mı? Başım şişti.
Evet.
Eldiven var Ayberk.
Arabayı alıp çıkalım. Arabayı alsana. Arabayı alıyorum.
Bence araba oynamıyor.
Oynayalım ya.
Yine var mı Ayberk? He, kola buldum, tamam.
Mini yok.
Arabaya geldim.
Adam geldi, adam geldi, adam.
Adam burada. Nasıl var? Canı az şu an.
Arabayla geliyorum.
Bu değil la herhalde.
Adam var burada.
Biliyorum abi.
Arkadaşı var bunların ha bir tane.
Adam var ha benim yanımda. Gel arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Arabaya atla. Orada adam var dayı, gelsene.
Adam yanına binmiş abi.
Lan adam binmiş arabaya zaten.
Ha, görmedim ki.
Tam bastım ben adamla birlikte.
Kaçamaz, kaçamaz. Ben de diyorum niye binemiyorum arabaya?
Sakin kal, sakin kal.
Arabaya bindi.
Geliyorum ben sizde.
Aldım tekerleğini.
Ne tarafa kaçtı, ne tarafa?
Nitro'ya, Nitro'ya kaçtı.
Kartları toplayacak.
Geldim size.
Bir daha mı bastı lan?
Hayır, başka bir araba aldı.
Kartları alacak, kartları alacak.
Araba almış.
Kartları almadı herhalde değil mi? Bekliyorum ben burada ama.
Yo yo.
Geldim.
İçeri girdi. Aldı herhalde birini.
Birini aldı.
Tekrar geldim. Tekrar geldim.
Birini aldı sadece.
Burada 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 burada. Biri var burada.
Geldim, yanındayım abi.
Beyaz. Öldü bu. Öldü kanka. Biri daha var. Öldü.
Ayberk geliyor. Ayberk geri geliyor.
Öldü hepsi.
Bir can.
Tamam öldü. Nerede?
Takım ayıkladık, takım ayıkladık. Arabaya atlasana.
Arabanın canı bir.
Gel bu arabaya atla Yusuf.
Gel abi.
Şey, Aybo.
Abi adam burada.
Hani?
Şu araba. İndi.
Gigasaydı nerede o?
Burada. Önümde.
Geldim.
Suda. Gitar attı. Ben de attım.
Bir gitar.
Çıkalım mı buradan ya? Başım şişti hocam benim.
Adam kartları aldı gidiyor, kovalıyorum.
Son güzel, çıkalım çıkalım.
Gel gel abi, çıktık zaten.
Oğlum bu araba niye böyle ya? Dokunuyorsun hemen uçuyor. Geldim.
Bug yaptım Ayberk.
Sizdeyim.
Ben de yaptım Yusuf.
Beyler ben içeri girdim.
Adama bayağı vurdum.
Beyler ben bu arabayı bırakıyorum.
Tamam.
Adam bir can.
Kaçacak.
Zaten araba kullanmıyoruz anasını. Geldim. Bakın çocuklar, arabayı nereye koydum? Mezarlığa attım arabayı. <laughs> Geliyorum. Adam orada mı?
Geber ulan yeter artık ya.
Adam orada mı?
Öldü öldü abi çok şükür.
İki saattir kovalıyoruz.
Tamam bana sal.
<laughs>
Sal bana. Gökten bir şeyler düşüyor. Taç maç. Gel gel gel. Oo bayağı bir çıktı lan.
Taarruz mermisi atsana Yusuf bana.
Ben atarım gel, ben kullanmıyorum taarruz.
Ben de kullanıyorum oğlum.
Gel.
Yo aldım aldım abi.
Aşağıda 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 gel abisi. Gel gel gel, madalyonu öldürelim, yürü.
Geldim geldim.
Ben fall damage yedim ya.
Yürü yürü yürü. Ne oldu?
Damage öldü benim gibi.
Bug'a girdim abi ya.
Her zamanki gibi Ayberk gene pola öldü. Geldim.
Var mı lan git.
Yok.
Oo sınırsız benim mermim. Gel. Gel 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 gel.
Harbi abi seninki sınırsız Ayberk, atsana her şeyi.
Tamam gel. Aybo gel.
Alayım abi.
Adam gitar bastı Ayberk, çabuk geldi. Cam basacağım.
Al abi.
Bunu da al.
Ona gerek yok abi, var bende. Eyvallah.
Yürüyün. Ya gelin şunları vuralım hocam. Başka takım girdi onlara. Ben arbaletle yok ederim orada.
Canımız az abi bu arada ya.
Niye az oğlum ya sizin? Gel.
Fall damage yedim. Ben fullerim de Ayberk'i bilmiyorum.
Gel gel gel. Niye çıkmıyorsun ya?
Ben fightlarım. Giriyorum.
Hocam ben arabayla gireceğim ona.
Arabaları.
Arbalet sınırsız zaten.
Nerede? O ne yapıyor lan? Buradan buraya atıyor.
O işte madalyon.
Da adam kaçtı. Ne korkakmış.
Gitar bassana Ayberk.
Gitar yok Yusuf.
Gitar bas gidelim ya.
Gitarım yok ki abi.
Bıraktın mı oğlum?
Bıraktım. Eldiven aldım.
Fightlıyorlar, fightlıyorlar.
Gir bas. Şu, bu arada bunker'a roket atıyorlar herhalde.
Fight. Tamam, aynen. Bankara roket atıyor Safotti. Bas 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 bas.
Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı patlat.
Düştü biri.
Adam arabada.
Patlatıyorum.
Lan koltuk değişemedi bak, bir can araba.
Vurdum. Vurdum. Vurdum.
Patladı araba.
Öldü öldü. Ölmedi, canı bir. Ne olursun.
Nice.
Canı bir, canı bir, canı bir. Kovalayın. Bunker'dayım ben. Bunker'a gelin. Her şey var. Her şey.
Nice.
Uuu. Bunker'a koşun.
Geldik abi.
Koş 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 koş. Giriyorum bak. Bunker'da adam var mıdır?
Vardır.
Yanındayım.
Madalyon al. Madalyon al sen. Senin olsun bu madalyon.
Eyvallah abi.
Al. Öldürdük öldürdük. <laughs> Gitar var, gitar al.
S M G'm çok kötü ya.
Bunu oynamayacağım. Şunu oynasak.
Sıkıyor lan.
Ben. Hadi dur, Deagle oynayalım. Tamam mıyız? Hocam ben buna bir on iki takayım şuna. Takılmıyor, ne diyor? Bu eşya modifiye edilmez diyor.
Sniper var abi.
Arbalet.
Sniper mı?
E, arbalet. Ölüyoruz.
Ya o Deagle eşsiz Deagle mı?
Yo, ben
O Deagle eşsizse şey olmaz, takılmaz.
Adamlar öldü değil mi burada? Gelin gidelim gel. Bak normal modda oyunum az takılıyor. Gene bir takılma var ama az takılıyor. Chapter bir oyunu map'inde aşırı takılıyor. Gelin gidelim ya. Hatta ganimete mi gitsek çocuklar?
Fark etmez.
Burada müzikal bir işaret var lan. Göremiyorum.
Görev görev. Metallica. Biri gitar bastı herhalde.
Adam sıkıyor.
Gitar basmış böyle. Bunker bunker bunker.
Burada adamlar.
Nasıl bunker?
Bunker'dalar.
Ha. Bunker fight'ı sarıyor ya arkadaşlar valla. Çak beğeni kardeşim. Beğeni çak bak demeyi unuttum. Hadi pazar gününe özel bir beğeni çakıyoruz. Tatilde olanlar. Evde olanlar.
E üçü de içeride. Üçü de içeride. Bekle.
İzle, arbaletim var. Dur spamlayayım dur.
Full arbelet spamla.
Öldü. Ölmedi. Canı bir. O da yedi. Bir daha yedi.
Çık Ayberk.
Beyaz. Beyaz. Eldivenle girelim mi? Yedi.
Öldü.
Aynen gitar basacaksın. Akıllı çocuk seni.
Ne yaptık Oğlum biz ne yapıyoruz lan? Biz ne yapıyoruz lan? Çok komikti lan. Acizler.
Adam mı geldi?
Adam geldi gibi. Çıkalım. Çıkalım bence gel.
Yo gelmedi la adam.
Yok adam yok adam yok.
Az adaya gidelim fight atak.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Gelin yanıma.
Çok komikti ya. Ben araba... Oy arabaya bak. Nissan mı bu?
Bakayım.
Yok. Gel.
Bakayım ben bir arabaya.
Hocam hadi hadi gel.
Benziyor. Ben dışarıdayım zaten. Yok Jäger o.
Gel lan gidelim ganimete. İki takım kaldı. Arkadaşlar nasıl sardı ya. <laughs> İçeri daldık ya. Rift atalım bence Aygo.
Adaya çıktı sanki bir ha.
Çıkalım oğlum gel fightlayalım işte.
Girin geliyorum adaya. Girdim.
Dur lan dur dur girme hemen.
Olmaz, eldivenim var. Boş gibi boş.
Gir gel.
Bence almayak gidek ya.
Alalım ya boş ver oğlum makara olur gel. yüz level olacağım, X P geliyor biliyor musun? İfade kullandım zaten.
Alınca veriyor muydu X P?
Gel gel. Verecek şimdi gel. Sonunda veriyor oğlum. Ne kadar şey yaparsan veriyor. Biri mi geldi? Heh. Yusuf Baba geliyor. Gel. Cengiz Kurtoğlu çalıyor. Selamünaleyküm. Al abi.
<laughs> Cengiz Kurt.
<laughs> Tamam. Okey miyiz? Uf her şeyim legendary oldu. Hocam bir bekleyelim. Third party varsa direkt atlayalım third party'ye.
Bir, bir tane güzel takım var maçta şu an.
Allah'ım nerede bu takımlar ya? Arkadaşlar. Şimdi bu arada Fortnite diğer sezona harika hazırlanıyormuş.
Gazaba falan gidelim bence uçmuş yani.
Onun bilgisini aldım. Marvel için. O yüzden arkadaşlar bu sezonu salmışlar. Yeniden reload modu aslında gelmeyecekti ama Marvel'ı bekletmek için, yani Marvel'ı tasarladıkları için test sunucusunda bilerek bu modu koydular. Niye? Oyuncu kaybetmiyor ayağına. Anladınız mı? O yüzden Marvel sezonu mükemmel olacak. Savaş biletini fullleyeceğim zaten. Şimdiden papel yüklemesi yapıyorum arada sırada. Param varken. Diğer sezon akacağız. Hocam bir şey diyeceğim. Gidelim bence ya. Kimse yok. Vuralım takımları gel. Bunu mu bekleyeceğiz abi? Nerede? Aa gel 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 gel. Burada ne dönmüş böyle? Bu arada high ground alın tamam mı? Direkt atlamayın adamların suratına da. Bir takım da dalmamızı bekliyor bence. Yusuf'a doğru gel. Genellikle bunun gittiği yerlerde hep adam oluyor.
Orada ne olmuş lan?
Oğlum acaba bot mu kaldı? Belki alan dışı
Yok yok. İyi takım var. Bir ya da iki tane iyi takım var şu an.
Allah Allah. Alan bu tarafta ama. Gel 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 adam var. Ha ikisi. Gel.
Ateş edin ya havaya gelsinler.
Gel alana doğru gidelim ya.
Yine şeye binelim bence. Arabaya binelim, üstlerine atlayalım direkt.
Ben, siz gidin, ben rifle adam bakacağım.
Tamam. Adam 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 adam.
Nerede? Gördüm.
İn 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 in.
Bak bu iyi.
Kaçıyor.
Solo mu lan bu?
Bas şuna bas.
Arabayı aldı.
Baba aldı.
Abi biri mi var? Heh. İzle şimdi.
Gitar var mı gitar?
İzle şimdi. Gitar lazım arabayı fixlemek için ya.
Solda.
Bu adam solo. Ne yapalım?
Lan başka araba geldi.
Geldim. Fightlayalım oğlum. Oğlum niye kimse...
Benim arabayı dızlamışlar.
Niye kimse fightlamıyor? Geldim. İzle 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 izle. Sakın inmeyin, sakın inmeyin.
Alan gelecek ha.
Vurdum lan.
Şurada da bir takım araba.
Nerede?
Alan geldi, çık çık. Sıkıyor.
Bana sıktı.
Burada duralım, burada duralım, burada duralım.
Evet.
Nerede? Helal. Adamı gördüm.
Sniper'ı var ha onun.
İşaret var mı?
İzleyin, vuracağım. Vurdum, öldü öldü öldü. Basın, basın oraya, basın, ben kaldırtmıyorum. Öldü. Bir tane adam var mı?
Ha, var var.
Var. Geldim. Arabacılar, arabacı arabacı burada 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 burada. Gidelim direkt arabayı vuralım. Direkt arabayı vuralım. Let's go arkadaşlar.
Ben son takım bunlar.
İşte bu iş böyle yapılır kardeşim benim. Bas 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 bas. Helalsiniz be oğlum be. Evlatlarım benim be. Bas. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada e-sporcu hareketleri?
Ne bileyim abi, ben Yusuf yapmış.
Haya çıkıyorum.
Adam burada bir yerde. Direkt basalım, dörde üçüz zaten, üç kişiler. Ben G ile basıyorum abi, böyle kovalayamayız.
Orada üç takım var ha. üç takım var ona göre.
Ayberk gel, Ayberk gel. Böyle kovalayamayız abi.
iki bir bir.
Arabayla kovalamamız lazım. Biz giriyoruz vallahi Yusuf'cum. Adam buradaydı en son.
Bence orada değil. Gördüm şurada şurada.
Biz giriyoruz vallahi hocam. Gel sen gel.
Yalnızdayım abi zaten.
Girelim direkt.
Bu tarafta.
Hmm, attım dörde, attım üçe.
Nereye gitti la bu?
Sağda gitar bastı.
Burada, burada gitar attı.
Gitar atmış arkada.
Arkadaş bu solo, solo bu oyuncu. Nereye gitti bu?
Hadi girdim gitara.
Nasıl girdin?
Adam iz bırakıyor ya.
Gitara girdim de adam nerede?
Sağda mı?
Arıyorum şu anda.
Sağda.
Sağda adam. Ben de oraya gittim. O mu?
Şurada bak abi. Aynen.
Aa bot lan bu, bot bot.
Öldürdüm.
Bot lan bu. Ama gitarcı değil.
Aa araba geliyor lan.
Sana mı?
Arkamızda.
Gördüm. Son iki, son iki, son iki. Basıyorum Aybo.
Bas abi.
Yapıştır, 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 yapıştır. Yanladım oğlum. five M'deki gibi.
Sen de
Yapıştır,
A'ya çıkıyorum.
abi.
yapıştır, yapıştır.
El bombalıyorlar.
Patatişko bunlar. Vur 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 vur.
Patladı.
Ulan arbelet nasıl?
yetmiş beşte vurdum.
Enayi kaçma itemiyor ki.
yüz otuz bir. Kaçıyor abi. Takipteyim.
Geri mi geldi lan o? Nereye indi?
Başta izi hava.
Gördüm gördüm gördüm.
Öldü.
Kaçıyor. Vurdu yedi. Geldim Aybo.
Öldü.
Dead.
Safo. İşte Batman'in gücü abi. Batman. Sağlarda. Arkadaşlar güzel maç oldu. Harbiden efsane bir maç oldu. İzleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Mükemmelsiniz, harikasınız. Ee, şöyle bir bakalım. Evet. Neler geldi? Oo, gitar emotu falan geldi. Güzel yeni skinler geldi arkadaşlar. Kaplamalar aldık. yüzüncü aşamaya ulaştım bu arada. yüz level oldum arkadaşlar. Para yatırmadan. Mis gibi. Harika. Sizleri seviyoruz. U G C doksan kodunu kullanarak arkadaşlar bizleri destekleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.